Sanırdım gündüzdü onlarla gecem. İçimde ümitti dost bildikleri. Ne zaman yıkılıp yere düştüysem bırakıp da gitti dost bildikleri. Nerede o sözlere kandığım günler? Her gülen yüzü dost sandığım günler acıdan kahrolur yandığın günler terk edip de gitti dost bildikler korkar oldun bana dostum diyenden varsa var olanda yoksa gidenden ne onlardan eser kaldı ne benden beni benden etti dost bildikler. Meydana çıkalı asıl çehreler Aydınlanmaz oldu artık geceler Yalanlar tükendi Düştü maskeler Beni benden çaldı Dost ümit. Dost ümit. Sanırdım gündüzdü onlarla gecem içimde ümitti dost ümit. Ne zaman yıkılıp yere düştüysem Bırakıp da gitti dost bildikler Nerede o sözlere kandığım günler Her gülen yüzü dost sandığım günler Acıdan kahrolup yandığım günler Terk edip de gitti dost bildikleri. Korkar oldun bana dostum diyenden Varsa var olanda Yoksa gidenden Ne onlardan eser kaldı ne benden Beni benden çaldı dostum Meydana çıkalı asıl çehreler Aydınlanmaz oldu artık geceler Yalanlar tükendi, düştü maskeler Independent it, you it